Bugün Müslüman kadınlara bakıyorsunuz. Sapkın Türk dizilerini izlemekten dolayı asla mutlu değiller. Bak, en zengininden en fakirine kadar. Ülkemizde mutlu olan, kocasından Allah razı olsun diyen bir tane kadın yok. Hepsi mutsuz. Ne alıyorsa markete giderken 500 TL alan kadın da kocasına hakaret ediyor, küfrediyor. Markete giderken 5000 TL alan kadın da kocasına küfrediyor. İkisi de aynı cümleyi kuruyor. Yetmiyor. Vermiyorsun. Daha çok çalış. Parayı faize yatır. Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Kadınların bugünkü akidesi, inancı bu. Ya böyle inanış, böyle akide olur mu? Allah'tan kork mübarek ya. Ahir zamanda Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, ümmetimin helakı ailelerinin kendilerine yaptığı baskıdan dolayıdır. Öyle ki helale harama bakmadan evimize getir der kadınlar. Helale harama bakma. Yeter ki bu evi doldur. Yeni halı istiyorum, yeni makine istiyorum, yeni perde istiyorum. Hatice'nin perdeleri yeni. Kocası almış, yatırmış bankaya bütün parasını, faizle maizle geliyor. Ben bakmam faize. İsmail sen de getireceksin kadın. Sen iradeli bir adamsan ipleri kadının eline veremezsin. Çünkü o ahirete bakmıyor. Planlaması çok dar. Dar bir çerçeveye bakıyor. Sadece dünyalık. Evimde perdem olsun, Çin halısı olsun 8 binlik, perdem olsun 10 binlik.